Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili sekizinci sınıf öğrencilerim. Bugün sizlerle birlikte veri analizini işleyeceğiz arkadaşlar. Veri analizi kareköklü sayılar ünitemizden sonra, biliyorsunuz kareköklü sayılarda en son rasyonel ve irrasyonel yani gerçek sayıları işlediniz. Ondan sonra gelen bir ünite arkadaşlar. Ee, ve bu ünitede grafik türlerine bakacağız sevgili arkadaşlar. Çizgi grafiği, daire grafiği, sütun grafiği, bunları inceleyeceğiz. L G S'de garanti soru gelebilen bir ünite. Ee, bir soru kesinlikle geliyor arkadaşlar bu üniteden de. Arkadaşlar dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum sevgili öğrencilerim. Evet, bakalım veri analizi. Veri demek arkadaşlar elimizdeki bilgi demek. Biz ne yapıyoruz? Elimizdeki bilgiyi e, grafiklere dönüştürüyoruz, tablolar yapıyoruz. Daha iyi anlayabilmek için bunları yapıyoruz. Mesela siz bir araştırma yaptınız sevgili arkadaşlar. E, diyelim ki e, kovid on dokuza yakalanan insanlarla ilgili bir araştırma yaptınız. Sokaktan anket yaptınız, bilgi topladınız, bunları eve getirdiniz. Yığınla bilgi var elinizde ve bunları en iyi bir şekilde yansıtmak için ne yapmanız lazım? Bunları sistemli bir şekilde grafiklere dönüştürmeniz lazım. Tablolar yapmanız lazım ve o e, bilgileri daha anlaşılır hale getirmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, biz şimdi şöyle başlayalım. Veri analizi çocuklar, araştırmalar sonucunda elde edilen istatistiki verileri yani bilgileri daha iyi yorumlayabilmek için grafikler üstünde gösteriyoruz. Mesela sütun grafiği arkadaşlar şu şekilde sütunlar halinde, çizgi grafiği, çizgi grafiğinde şöyle mesela Ocak otuz dört, Şubat arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Şubat e, yirmi bir gördüğünüz gibi, Mart elli beş, Nisan yetmiş. Bu çizgileri birleş, noktaları birleştirdiğinizde arkadaşlar çizgilerle bu da çizgi grafiği olmuş oluyor. Yine pasta grafik dediğimiz arkadaşlar daire grafiği de bu şekilde olmuş oluyor. Bizim üç tane grafik türümüz var, bunu unutmayın. Şimdi burada önemli olan şu arkadaşlar, hangi grafik nerede kullanılır? Eğer sevgili arkadaşlar verileri karşılaştırmak istiyorsanız, yani kim daha çok kim daha az bunu karşılaştırmak istiyorsanız en uygun grafik sütun grafiğidir sevgili arkadaşlar. Mesela Şubat, Ocak görüyorsunuz Ocağın daha yüksek olduğunu ve ne kadar yüksek olduğunu Şubat'a göre, Şubat'ın da Mart'a göre ne kadar az olduğunu sütun grafiğinde çok rahat görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bunun dışında gelelim çizgi grafiğine. Çizgi grafiğinde de sevgili öğrencilerim verilerdeki değişimi net bir şekilde görürsünüz. Yani şunu söyleyeyim, artma ve azalmayı yani değişimi inceleyebilmek için de çizgi grafiği en uygundur. Mesela Ocak'tan Şubat'a azalmanın olduğunu, Şubat'tan Mart'a artışın olduğunu ve ne kadar sert bir artış mı, daha hafif mi, bunları çok rahat e, çizgi grafiğinde görebiliriz. Şimdi pasta grafiğin yani daire grafiğin En güzel avantajı da şudur. Mesela siz Nisan'ın bu dört ay içindeki yerine bakmak istiyorsunuz değil mi? Toplamdaki yerine. O zaman bu daire grafiğinde daha uygun olur. Nisan çok büyük bir alan kaplamış gördüğünüz gibi. Ocak ve Şubat daha küçük alanlar kaplamış. Yani verilerin tamamına göre, bütüne göre bakmak istiyorsanız da daire grafiği uygundur sevgili arkadaşlar. Bu önemli bir durum. Çünkü hangi grafiği nerede kullanıyoruz? Şimdi bakalım. Aşağıda verilenlerden hangisini daire grafiğiyle göstermek en uygundur? Arkadaşlar cep telefonu firmasının aylara göre satış sayısının artış ya da azalış. Artış ya da azalış hangi grafikti sevgili arkadaşlar? Çizgi grafiğiyle. Şöyle kalp grafiği şeklindeydi değil mi? Şimdi sınıftaki heh, metrekareye düşen yağmur miktarının aylara göre karşılaştırma. Ayrı, aylara göre sütun grafiği daha uygundur karşılaştırmak için. Değişim için çizgi grafiği, karşılaştırmak için sütun grafiği arkadaşlar. Ee, yine burada bir değişim görüyorum. Boy uzunluğunun yıllara göre bu da çizgi grafiği. Ama sınıftaki zayıf alanlar, alan öğrenci sayısının tamamına yani bütüne göre oranına baktığımızda da bu ne olmuş oluyor sevgili arkadaşlar? Daire grafiği en uygun olmuş oluyor. Bunları unutmayalım sevgili öğrencilerim. Şimdi buraya bakalım. L G S'de nasıl soru gelir sevgili arkadaşlar? Şöyle sorular gelir. Genelde sütun grafiğini başka bir grafik türüne dönüştürme ile ilgili soru gelir. Daire grafiği de çok çıkan bir soru tipi. E, sütun grafiğini daire grafiğine dönüştürmemizi istiyor. Arkadaşlar burada yapmamız gereken tek şey geçen yılki oran orantı konusunu e, iyi anlamak. Eğer sorun varsa yine kanalımızda da yedinci sınıf oran orantı videosunu izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Oran orantıda sorunun olmaması gerekiyor. Şimdi burada arkadaşlar A yirmi beş, B on gördüğünüz gibi e, mesela şu hatayı sakın yapmayın. Burada beş tane sütun var. Yani beş tane elemanımız var. Diyoruz ki bunların toplamı kaçtır dediğimizde öğrencimiz şu kenardaki her şeyi topluyor arkadaşlar. Öyle olmaz. Yani hangi sütun nereye aitse mesela bu yirmi beşlik, bu arkadaşlar gördüğünüz gibi onluk, bu arkadaşlar otuzluk, bu yirmilik, bu on beşlik. Buna göre sevgili öğrencilerim e, toplamanız lazım. Yani şurayı ezbere toplama yapmayacağız. Daire grafiğine göre en uygunu hangisidir? Arkadaşlar çok basit bakın. Önce elinizdekileri toplayın. yirmi beş, on daha otuz beş, on daha altmış beş, on beş daha arkadaşlar seksen, yirmi daha yüz. Şimdi orantımızı kuruyoruz sevgili arkadaşlar. Yüzde mesela neyi göstermek istiyorum? B'yi göstermek istiyorum diyelim. Ee, ya da arkadaşlar mesela hangisini diyelim? Burada C'yi göstermiş. C'yi bulalım. Mesela yüzde otuzsa Orantı kuruyorum. Yüzde bakın C ne kadar? otuz. yüz tane elemanın arasında otuz arkadaşlar. Şimdi daire grafiği çocuklar bunu unutmayın. Hep üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmışta kaçtır? Bu şekilde orantımızı kurabiliriz. Ee, eğer birbirinin katı yoksa içler dışlar çarpımı yapıyorduk geçen yıldan. üç yüz altmış ile otuzu çarpıp buna bölüyorduk. Ve ne çıkıyor arkadaşlar? üç yüz altmış ile otuzu çarptım. Ee, iki sıfırı da sildiğimde otuz altı çarpı üçten yüz sekiz çıkar. C yüz sekiz olması gerekiyor ama burada yüz sekiz değil. Bu olmaz o zaman. Yani bu şekilde hesaplayacağız. Mesela E'yi bulalım arkadaşlar. Ya da şöyle D'yi bulalım. Yüzde D'yi orantı yapıyorum. Arkadaşlar yüz elemanın arasında yüzde yani toplam yüzde. D ne kadar? yirmi. Yüzde yirmi ise üç yüz altmış derecede, çünkü daire grafiği üç yüz altmıştır. Kaçtır? Arkadaşlar bakın beşe bölünmüş. O zaman biz de ne yapacağız? üç yüz altmışı beşe böleceğiz. D o zaman kaç çıkmış olacak? yetmiş iki derece. Gördüğünüz gibi D'nin yetmiş iki olduğu şık B seçeneği olmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar daire grafiğinde hep üç yüz altmışa göre oranlamayı unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Yine aynı şekilde arkadaşlar e, şuna bakalım. iki yüz on, iki yüz yedi, iki yüz dokuz, iki yüz sekiz. dört tane çiftlik var. Burada tavuk sayıları üslü biçimde verilmiş arkadaşlar. Bunların açılarını istiyor bizden. Ne yapıyoruz? iki üssü sekiz ya da şöyle başlayalım. iki üssü on arkadaşlar bin yirmi dört. Önce bunların bir sayılarını bulalım. iki üssü yedi e, arkadaşlar iki üssü altı altmış dört, iki üssü yedi yüz yirmi sekiz, iki üssü dokuz beş yüz on iki, iki üssü sekiz de iki yüz elli altı. Arkadaşlar toplam ne kadar tavuğunuz var ona bir bakın. Toplayalım. Ee, yüz yirmi sekiz beş yüz on iki daha arkadaşlar ne yapar? altı yüz kırk, altı yüz kırk, ee, iki yüz elli altı daha yedi yüz kırk, sekiz yüz kırk, elli altı daha sekiz yüz doksan altı. bin yirmi dört de sekiz yüz doksan altıyı topladığımda on, dokuz iki daha on bir, bir de elde on iki, sekiz, dokuz, bir. bin dokuz yüz yirmi yapıyor arkadaşlar. Şimdi orantınızı şöyle yapacaksınız. Mesela kimi bulmak istiyorsunuz arkadaşlar? bin dokuz yüz yirmide diyelim ki ee, şunu bulalım. yüz yirmi sekizi bulalım. bin dokuz yüz yirmide e, yüz yirmi sekiz ise yani iki yüz yedi ise B açısı yüz yirmi sekiz ise arkadaşlar ne, ne yapıyorduk? Daire grafiğinde üç yüz altmışta kaçtır? Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi bu işlem arkadaşlar biraz e, zaman alıcı. O zaman biz üslü sayı bilgimizden hareket etmemiz gerekiyor. Üslü sayı bilgimizi kullanırsak daha kolaylıkla yapabiliriz bu soruyu. Mesela şöyle diyelim. E, bunların en küçük iki üssü yedi var değil mi arkadaşlar? O zaman biz en küçük iki üssü yediye bölelim hepsini. Arkadaşlar şu iki üssü yedinin e, bir katı zaten. Bu iki üssü yedinin o zaman iki üssü yedi çarpı iki üssü iki diyelim buna. Çünkü iki üssü dokuz olmuş. Bu da arkadaşlar iki üssü yedi çarpı iki üssü bir diyelim. iki üssü sekiz olmuş. Bu da arkadaşlar iki üssü yedi çarpı iki üssü üç diyelim. Şimdi iki üssü yedileri görmezden geldiğinizde yani şu bir olmuş oluyor. Bu arkadaşlar sekiz olmuş oluyor. Şu dört olmuş oluyor. Şu da iki olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey diyebiliriz. sekiz, bir daha dokuz, dört daha on üç, iki daha on beş. Şöyle kuralım orantımızı. on beşte mesela on beşte şey ne? B çiftliğine on beşte bir ise üç yüz altmışta kaçtır arkadaşlar? Bu şekilde orantımızı kurabiliriz. Ne yaptık? iki üssü yedi ile sadeleştirerek bulduk arkadaşlar. O zaman üç yüz altmışı on beşe bölelim. on beşe bölelim. Arkadaşlar kaç olur? yirmi dört. B açımız bizim yirmi dört olması lazımmış. yirmi dört olan hangisi? Bu şekilde. Arkadaşlar daire grafiğine çevirirken bir tabloyu ya da sütun grafiğini bunları toplayabildiğiniz gibi sonra toplamda mesela B yüz yirmi sekiz ise daire grafiği üç yüz altmışta kaçtır diyebildiğiniz gibi bu şekilde üslü sayı bilginizi kullanarak ben ne yaptım? Hepsini iki üssü yedide sadeleştirdim arkadaşlar. O zaman bu sekiz katı, bu bir katı, bu dört katı, bu iki katı. Yani toplamda on beş varmış gibi hareket ettik. Ve on beşte bir ise üç yüz altmışta kaçtır mantığıyla çok daha rahat çözebildik arkadaşlar. Bu şekilde de belirttik. Evet. Şimdi bir de çizgi grafiğine bakalım. Ee, arkadaşlar çizgi grafiğinde yukarıdaki grafikte A ve B marka araçlarının ay ay bir yıl boyunca, evet yıllarımız var, satış sayıları gösterilmiştir. Arkadaşlar grafiği iyi okuyun. Satış sayısı ve ay grafiği bu. A marka şöyle daha noktalı, B daha koyu bir şekilde çizilmiş. Bunları da okuduk grafiğimizde. Diyor ki arkadaşlar hangisi doğrudur? Bir önceki aya göre en fazla artışı olan A marka araç Mayıs ayında gerçekleşmiştir. A'ya bakalım arkadaşlar. Mayıs ayına bakalım. Ee, elliden elliden kaça çıkmış arkadaşlar? yüz yirmi beşe çıkmış. Buraya bakalım. Yani Haziran ayında daha fazla artış görünüyor. O zaman bu yanlış.
Ee, Mayıs ayında A marka aracın satışları bir önceki aya göre yüzde yüz yirmi beş artmıştır. Mayıs ayında A marka aracın satışları, Mayıs'a bakalım. A marka aracın satışı elli iken yüz yirmi beş olmuş arkadaşlar. Yani ne kadar artıyor? ellide yüz yirmi beş yani yetmiş beş arttıysa yüzde kaç artar? Yine oran orantı giriyor. iki katı, bu da iki katı, yüzde yüz elli olması gerekiyor. Bu da yanlış arkadaşlar. B marka araç toplam üç ay bir önceki aya göre daha düşük satış yapmıştır. B'ye bakalım, bir önceki aya göre düşük, düşük satış yaptı. Mesela Mayıs ayında bir önceki aya göre düşük satış yapmış. Yine şu ayda arkadaşlar Eylül ayında bir önceki aya göre düşmüş. Bir de arkadaşlar şu ayda ve şu ayda, yani toplam dört tane ayda yapmış bir önceki aya göre düşüşünü. Bu da yanlış. Mart ayında A marka araç önceki aya göre B marka araçtan daha fazla artış göstermiştir. Mart ayına bakalım arkadaşlar. Mart ayında A marka araç gördüğünüz gibi buradan buraya gelmiş. Yani yetmiş beşten yüz yirmi beşe çıkmış, elli artış göstermiş. Ama B marka araca bakalım Mart ayında şurada. Arkadaşlar yüz elliden yüz yetmiş beşe çıkmış. Bu yirmi beş artış, bu elli artış göstermiş. Doğru. Evet sevgili arkadaşlar, e, grafikler için, veri analizi için ezber yapacağınız herhangi bir durum yok. Zaten L G S ezbere dayalı bir sınav değil. Bu şekilde bol grafik soruları çözerek sevgili arkadaşlar çok rahat yapabilirsiniz. Ama daire grafiğini dönüşüm yaparken oran orantıyı mutlaka tekrar izliyoruz sevgili öğrencilerim. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.